Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Bir Demedik Demeyin programı çekiyoruz ee, sevgili Murat'la birlikte. Bu kez çok kıymetli bir konuğumuz var. Artık onu herkes tanıyor. Güner Dinçaslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, bugün şöyle bir şey yapalım dedik. Ee, kitabımız yirmi iki çıktı. Bir bunun yayın sonrası sürecini konuşalım.
Evet.
Ee, sonra da bu grup durmadı, devam etti. Başka projeler gelişiyor. O projeleri de e, birlikte değerlendirelim istiyoruz.
Tabii, tabii.
Evet. Ee, biz de katıldık. İki tane imza günü, daha doğrusu üç tane imza günü yaptık.
Evet.
Bir Polatlı'da, bir e, Ankara Kulübü Derneği'nde, bir de Ankara'da
Evet.
A V M'de, evet.
Natavega Alışveriş Merkezi'nde Ada Kitabevi e, sponsorluğunda üç tane imza günü yaptık. Ben de katıldım hepsine ve bayağı kalabalıktı. Siz bir, bir kıdemli yazar olarak nasıl değerlendiriyorsunuz imza günlerini?
Evet, evet. Evet, estağfurullah.
Beklediğiniz gibi oldu mu?
Evet. Ee, öncelikle beni konuk ettiğiniz için, çağırdığınız için, e, ikinize de, her ikinize de teşekkür ediyorum. KIZILCAGÜN T V'ye de teşekkür ediyorum. E, kitap adına değerlendirme yaparsak imza gününden, tanıtım gününden.
Hı hı.
E, üçü de, evet, üçü de, e, Polatlı Belediyesi ve Pota'nın ev sahipliğinde yaptığı ilk, e, tanıtım günü muhteşemdi zaten.
Evet, iyi bir başlangıç bence, kıymetliydi. Hı hı.
Hepimiz oradaydık. E, duygu dolu anlar yaşadık kitabımız adına. Güzeldi. Sahiplenilme güzeldi. Kadim Koç'un, e, önderliğinde, e, Pota çok güzel sahiplendi. Akabinde de Ankara Kulübü, e, Metin Özaslan, e, başkanımızın sayesinde onun önderliğinde ve onun, e, yapılsın, yapılmalı, e, teklifiyle yola çıkarak, e, teveccüh yine çok güzeldi. E, daha sonra Ada Kitabevi'nin, e, bahsettiğiniz Nata Vega, bir türlü söyleyemiyorum.
Evet.
Orada <laughs> yapılan imza günü de, e, insanların teveccühüyle gayet güzeldi.
Oradaki Seymen ve Bacıeren gösterileri de müthişti.
E, evet, çok muhte-, evet, çok, evet.
Benim ağzımdan aldın.
<laughs>
Hmm.
Kitleleri de çok etkiledi.
Çok etkiledi, evet.
Evet, çok, e, birbiriyle örtüşen görüntüler oldu. Yani Sakarya Savaşı, Ankara Kitabı, iki iç içe, ikisi iç içe ve Bacıerenler ve Seymenler, e, üçü birbirini tamamladı orada.
Hmm. Çok güzel.
E, dolayısıyla evet.
Tahmin ediyorum hem şeyle ilgili bizim kurgu yapılırken Polatlı ile ilgili ve Natavega ile ilgili görüntüleri de koyarız araya.
Doğru.
Yani balkonlardan insanlar seyrediyordu.
Evet, evet.
Yani hakikaten inanılmaz bir insan kalabalığıydı.
Gayet, evet, yazarların, e, en çok keyif aldığı, eserini eline aldığı, halkın karşısına çıktı, okurcuların karşısına çıkıp da teveccüh gördüğü, e, yazarlar müthiş bundan keyif al-, alırlar. Yani bundan para kazanmanın, e, falan dışında.
Değil mi?
Benim için üç güzel, keyifli gün yaşadık sizlerle beraber. Sizlerin de emeği zaten yadsınamaz, e, asla yani, e, Göz ardı edilemez. Hep beraber e, güç oluşturduk. E, orada kitabımızın tanıtımını alnımızın akıyla yaptık diyelim.
Şeyi hatırlıyorum, ilk, ilk baskıyı bin adet yapmıştık ve kitabımız bitti. Ee, Ankara Kulübü Derneğimiz yanılmıyorsam e, iki bin yirmi dördün ilk e, yirmi üçün,
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç. Evet. Niye iki bin yirmi dörde gittim bir anda bilmedim.
Ben.
Ee, peki.
Hızlı gidiyorsun.
Ee, orada e, onun ilk günlerinde e, ikinci baskısı da e, yapılacak kitabın.
Evet. E, evet, ikinci, üçüncü, dördüncü <laughs> teme şeyimiz e, ondan yana.
Aslında e, muhakkak ki bu kitabın olacaktır. Çünkü ben de hem çevremden hem de çevremin çevresinden bana intikal eden şeyler çok olumlu. Bunun muhakkak daha fazla baskısı olacak. Ama asıl mesele bunu bir filme, bir belgesele ve ya bir tiyatro oyununa, hatta bir operaya konu edebilmek.
Evet.
O konuda da temaslar var bildiğim kadarıyla.
Evet, yani bunun burada durmayacağı e, kitabın ilk cümlesinden itibaren bunun hayalini kurmuştuk. Bu, bu kitap zaten bir hayaldi.
Doğru. O te-, bir de o teknikle yazıldı hocam, değil mi?
Evet, yani film tekniğiyle e, senaryolaştıran arkadaşım bana dedi ki, ya Güner Hanım, bu kadar profesyonel bir bakış açısıyla e, senaryoya uygun bir kitabı çok profesyonelce çalıştınız dedi.
Yani sanki film gibi yazıldı.
E, tabii e, aklıma sizler geldiniz, sizlerin yönlendirmesi geldi. E, o belki o mantıkla yazmadık ama o hayalle yazdık. Yani bu bir hayaldi.
Güzel.
E, bu kitabı yazmak başlı başına zaten bir hayaldi. E, Murat Bey, siz biliyorsunuz, hayalinize hepimize ortak ettiniz. Beni de e, sağ olun ortak ettiniz. Bu kitap bir hayaldi. Kurtuluş Savaşı'nın ve Sakarya Savaşı'nın bir romanı olmalı diye ortaya çıkmıştık. E, bu hayalden sonra dedik ki ya dur, bu hayali bir adım daha öne götürelim. Okumak istemeyenlere görsel anlamda da bir e, imkan sunalım. Sinema da güzel olur diye düşündük ve e, bir ekiple e, güzel bir e, çalışma sürdürülüyor şu an. E, senaryolaştırılma aşamasına geldik. Film mi, dizi mi, o konuyu biraz tabii bir toplantı halinde sizlerle ona e, e, öyle
Ama sanıyorum dizi olacak. Öyle görünüyor.
Mini dizi gibi.
bir, evet.
Evet.
Yani çünkü benim e, kafamda en azından bu kitapta yirmi tane böyle çok vurucu sinema sahnesi var.
Tavsiye de onların üzerine zaten.
Doğru.
Yani böyle efsane, yani sinema efsanesi olacak.
Evet.
İyi çekilirse, iyi görselleştirilirse e, müthiş bir efsane olabilecek en az yirmi sahne var.
Evet, senarist arkadaşın bana geri dönüşünde dedi ki, e, öyle noktalarda vurmuşsunuz ki dedi, yani bizim tabirimizle e, öyle noktalardan vurmuşsunuz ki e, yani müthiş e, film kareleri olacak yerlerden o, e, izleyenleri yakalayacak güzel film karelerini güzel yakalamış ve güzel vurmuşsunuz dedi.
Değil mi?
O anlamda da e, Tarihi roman olarak benim ilk romanım bu. Başka alanlarda eserlerim vardı, romanlarım vardı ama tarihi alana ilk kez bu romanla girmiştim. O anlamda sizler yürek verdiniz, destek verdiniz, yönlendirdiniz, görüş açımı farklılaştırdınız. O anlamda da iyi ki sizlerle beraber hareket ettim diye de kendi adıma hem minnet duyuyorum, hem hem gururlanıyorum, hem minnet duyuyorum. Hem de iyi ki varlar, iyi ki kitabım.
Biz aynı duyguları sizinle ilgili olarak biz de
Evet, teşekkür ederim.
İyi ki
yaşıyoruz hocam. Hiç
Evet.
varsınız, iyi ki bu hayale ortak oldunuz,
tartışmasız.
Evet.
iyi ki kaleminizi bu hayale ortak ettiniz.
Evet.
Bence çok keyifli bir roman çıktı ama burada da kalmayacak diye düşünüyorum.
Evet. Evet, kalmayacak. Bunun e, biraz önce bahsettik sinema veya dizi olma konusunda. E, Arkadaşım bir tanesi oratoryo yapalım dedi. Tabii bu bir hayalin ötesinde güzel bir şey.
Hmm.
E, Gönlümüz opera olmasını da ister, gönlümüz tiyatro eseri olmasını da ister.
Değil mi?
E, Hayaller e, geniş, e, donanımlı da bir kitabımız var. E, Onu kaldırabilecek kapasitede. Hayallerimiz gerçek olur diye umut ediyorum.
Çok güzel. Evet, aslında bu grup e, yirmi ikiyi çalıştı, e, ete kemiğe büründü ama boş durmadı.
Evet.
İçinde olduğum için bu cümleleri kuruyorum. E, şu sözcükleri anımsıyorum yine Ankara Kulübü Derneğimizin salonunda çalışırken. E, evet dedik, bugün Yunan'ı yendik, bitirdik ama tek yaptığımız şey Sakarya Nehri'nin öbür tarafına sürmek oldu. Birkaç kilometre geriye gittiler. Kütahya'ya kadar gönderdik ama onlar orada duruyor.
Duruyor.
Biz de burada duruyoruz. Bir yılda süre geçiyor aradan. Bizler burada toparlanıyoruz. Onlar da toparlanıyorlar. İkmaller yapıyorlar. Bu, bu topraklarda onları bırakamayız dedik. Sonra ne yaptık hocam?
Evet, ben hani amiyane tabirle çabuk gaza gelen biriyim. <laughs> Getirdim. Ben bununla bitecek zannettim. Dedim ki alın arkadaşlar, ben görevimi bir yazar olarak yaptım. Sizin şefkatli kollarınıza veriyorum. Ne yaparsanız yapın. Kitabı çalışmalarına başlayın diye getirip verip eve gerisin geri dönecektim bir yorgunluğun şeyiyle.
O sırada muhtemelen yarım bırakılmış bir romanınız da vardı.
Evet, ya, evet ona e, dedim ki yani görevimi yerine getirdim, verdim.
Ona devam edecektiniz. Evet.
Ben e, kendi e, biraz dinlendikten sonra kendi roman çalışmama devam edeyim diye düşünürken siz dediniz ki ya olur mu? Biz daha yeni <laughs> başladık.
Daha yeni başladık.
Ee, Yunan'ı Afyon Kocatepe'ye, Kütahya'ya, Dumlupınar'a doğru sürdük ama orada bekliyorlar.
Hı hı. Bekliyorlar onlar.
E, bunu biz İzmir'den denize dökmesek olur mu dediniz. Ben dedim ki olmaz değil mi? Evet, o hızla tekrar ben inandım. E, Dörtnala ismini verdiğimiz yine ortak e, isim babaları da hep beraberiz.
Birlikte.
E, Dörtnala ismini verdiğimiz Büyük Taarruz'un geri kalan kısmını İzmir'de denize döktük. dokuz Eylül günü. Hedefimiz öyleydi. Kitabın zaten birkaç kere e, yirmi ikinin açılımını yaptım ama ilk kez dinleyecekler, e, seyredecekler için bir daha şey yapalım.
Hı hı, tabii tekrar söyleyelim.
Neden yirmi iki diye soruluyor. Bunun üç sebebi var.
Hı.
Birincisi, e, iki sebebi var. Birincisi yirmi iki gün yirmi iki gecede yapılan Sakarya Savaşı'na istinaden.
Dünyanın en büyük şeyi.
En büyük, en güzel, en
En uzun meydan savaşı.
Uzun meydan savaşı.
savaşın, savaşın güzeli olmaz ama
Cephede müthiş.
Evet.
evet, yedi
Yani dört yüz,
Tabii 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 tabii.
cephede, e,
dört yüz elli kilometre siper var.
Üst üste, üst üste koyunca öyle evet.
Üst üste tabii.
yüz altmış kilometre şeyi olan
evet, e,
Boydan
aslında.
çapı olan,
Evet.
boya yüz altmış kilometre, üç dört kat şey
Evet. Üst üste cepheler var.
evet, yedi cephe üzerinden e, yirmi iki günde yapılan, Mustafa Kemal'in önderliğinde, başkomutanlığında yirmi iki günde yapılan bir savaşın yirmi iki günde yazılması diye bir iddiayla ortaya
yapınca dört yüz elli kilometre.
Değil mi?
çıktık. E, yazarsınız dediniz. Yine ben e, inandım buna. E, yirmi iki günde evet yazılır dedim. Elime aldığım zaman da bazen hayret ediyorum. Bunu ben yirmi iki günde nasıl yazdım diye. Nasıl yazdığımı, bedenen, fiziken nasıl olduğumu <laughs> biliyorsunuz.
yirmi iki gün ama yirmi iki yıllık birikim.
E, öyle diyelim,
Sizin
Öyle diyelim.
evet.
bir
Değil mi?
Ben elbette ki evet.
yazarlık birikiminiz çok
Ben buna çok hazırmışım aslında.
Kesin, kesin, kesin.
çok aslında dolmuşsunuz.
Evet, ben dolmuşum, hazırmışım. E, böyle bir bir start e, veya bir dokunuş, dokunuş bekliyormuşum.
Bahane arıyormuşsunuz.
Öyle söyleyeyim. Çünkü bu kadar seri çıkmazdı. Elbette ki e, birçok yüklemeler oldu. Özellikle Kadim Koç beyefendi siyasi ve e, tarihi, e, askeri konularda onu hem onun kitabı hem kendisinin yönlendirmesi.
Evet. Çok, çok büyük, çok büyük. Bizi de çok cesaretlendiren bir husustu o.
Evet, o adım adım, evet adım adım yirmi iki günü onun kitabından ve yönlendirmesinden takip ettim.
Onun varlığı.
Bu nedenle de birkaç gün önce bir ayaküstü sohbette yine albay emeklisi bir arkadaşla karşılaştık.
Tabii.
E, kitabı çok müthiş bulduğunu söyledi. Dedim ki sayın e, komutanım, artık e, biliyorum kime nasıl hitap edeceğimizi tarihi roman yazdıktan sonra.
Hı hı. Hı hı. <laughs>
E, komutanım dedim, o tarihi süreç içerisinde askeri bir hata gördünüz mü? Hayır dedi. En ufak bir hata görmedim.
Müthiş.
Bu e, çok güzel, evet, benim için, benim adıma çok e, güzel bir şey.
Bu çok kıymetliydi bizim açımızdan.
E, onu ben Kadim Koç'a borçluyum. Diğer yerlerde e, ben her zaman söylüyorum, Taner Topçu şeytanın gördüğü yerleri gören bir insan, asla sektirmeyen, işte coğrafi, iklimi, e, güneş oradan mı doğar, gözüne askerlerin e, yansıması şöyle olur, buradan girilir, şuradan çıkılır. O konularda şeytanın gör dediği yerleri gören bir arkadaşımızdı. Taner, e, Murat Özbülbül zaten genel.
O kan ve baruttu.
<laughs> Evet, o Action sahneleri, macera sahneleri, meyhane sahneleri falan e, Murat Özbülbül'e ait.
Onundu. Doğru.
E, o da e, genel kültür bakımından o da hiç yanlışı yaptırmama müsaade etmedi.
Çok.
E, arkamda kale gibi, dağ gibi durdunuz ve yirmi iki günde yazılan bir kitabın,
yirmi iki bir de geceleri de var ama. yirmi iki gün yirmi iki gece.
öyle mi? O, evet.
Esas oydu geceleri.
Geceleri, evet, uykularda dahi uyurken bile yazılmış bir roman. E, dolayısıyla yirmi iki günde yapılan bir savaşın, kazanılan bir savaşın yirmi iki günde de romanı yazılır düşüncesiyle e, ikisini birbirine bütünleştirdik. yirmi iki isminde bir roman ortaya çıktı.
Ben de çok da güzel bir adı oldu kitabın.
Evet, yirmi iki.
Dört.
E, e, özür dilerim, burada çok güzel dört tane atımız var. Atın e, şeyini, içeriğini bilmeyenler
Adlarını söyleyeyim bence.
e, atlarından öte e, çok güzel Cahide Hanım kapak tasarımını
Evet.
Hmm.
yaptı. E, sağ olsun.
Ona da şükranlarımızı iletmek lazım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok hoş bir dört tane atımız var burada. Tabii benim romanın kahramanlarından bir tane şeyleri atlar. Tulpa var, Hazar var, Sakarya var. E, atlarımız bunlar. Ak, e, akız şeyin, bakımızın e, alaca at.
Alacaat.
Alacaat vardı.
Evet, ismini birdenbire unuttum. E, dört tane atımız var kahraman olarak. Onları simgeliyor. Kapak tasarımı e, böyle.
Aslında bir
Ha, şeyi de
Cahide.
savaşı e, atlar ve kadınlar üzerinden anlatıyorsunuz.
üzerinden.
Evet.
Yani son derece
Değil mi?
Kambarut olan bir şeyi, evet.
kambarut olan bir şeyi aslında içinde büyük ölçüde sevgi, bağlılık, aşk olan bir e,
Aşk.
İnsanlar sevdiklerini bu romanda atlarına emanet ettiler Murat.
doğru.
Evet.
Değil mi? Yani sevdiğini atına emanet etti, sana emanet ediyorum dedi.
Tulpara emanet etti.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Tam bu noktada e, bir, bir teslimde bulunalım istiyorum. E, bu kitabın e, yayınlanması noktasında katkı koyan e, dostlarımızı anımsayalım. E, Kadir Çimen Bey, e, Ankara Kulübü Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve kitabın baskı aşamasında, matbaa sürecinde e, katkılarını ortaya koydu.
Ve kitabın dizaynı ile ilgili
Dizaynında. Orada işte tasarım ve uygulamada yine bizim seymenimiz İsmet Filiz Fidanoğlu'nun e, katkıları var. E, kitabın editoryal e, şeyini, düzenlemelerini en başta Dursun Erkılıç yapmıştı. Bir de bu kapak resmi ki özel bir tablo bu.
Cahide.
Özel, şey, Özgür Atlar değil mi kitabın şeyin adı?
Evet, çok, evet. Evet, Cahide Topaloğlu ressam.
Cahide Topaloğlu. E, kendilerine şükranlarımızı, minnetlerimizi söylüyoruz.
en başında da Metin Özaslan.
O
Evet.
Yani bu hakikaten riskli bir projeydi.
tartışmasız gerçekten.
Yani e, İlk defa yapılmış, yani yüz yıldır bu konuda bir roman yazılmamış, bu konuya has bir roman yazılmamış.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda bir roman yazmak ve buna kurumsal olarak imza atmak, maddi manevi her türlü sorumluluğun altına girmek büyük bir karar ve cesaretti.
Hı hı.
Metin Özaslan da böyle bu işin arkasında kapı gibi durdu.
Evet.
Evet. Evet.
Sonra e, kapı gibi durduğu dörtnala da var.
Evet, şimdi şeye gelelim.
Evet.
Yunan'ı döküyoruz. Adı Dörtnala oldu.
Evet.
Kitap yine bu, bu grupça e, üretiliyor birlikte. E, üretildi aslında. Aslında kitap bitti.
Editör, evet.
Bitti.
Bitti.
Kitap bitti. Şu
Editör
Baskıya
anda
aşaması.
hazırlanıyor.
şu, şu anda baskı aşamasında, işte iki bin yirmi üçün ilk günlerinde
Cumhuriyet'in yüzüncü yılına armağanımız olacak.
armağanımız olacak.
Evet.
Ee, ama izleyenler açısından bir de ipucu verelim. E, Dörtnala zaten adından belli. Atların savaşı aslında. Süvari savaşı.
O da atlar tabii.
O, o da atlar ve süvariler.
İzmir'e bizim süvarilerimiz geliyor.
Süvarilerimiz giriyor. Orada bir, bir kılıç şeyi var.
Evet.
Mottosu var hocam.
Evet. Üç kılıcımız var
Onu
Bir
orada.
çok da çok ayrıntı vermeden ondan biraz bahseder misiniz?
efsane.
Evet. E, o e, Buhara'dan gelen üç tane çok değerli e, kılıcımız var.
Kimin kılıçları onlar?
İkisi onlar Timur Ata'nın.
Bitti.
Timur İzmir'i, evet, İzmir'i e, ilk fetheden ve Türk topraklarına katan Timur Lenk.
Müthiş. İzmir'e gidiyor.
Evet,
Timur.
Tabii.
mesela o da konuşulmaz, bizde tarih anlatılır ama
Timur. Evet.
Genellikle konuşulmaz, evet.
İzmir'in ilk fatihi Timur Lenk'tir.
Evet.
Evet, Timur e, Fatih, oranın Fatih'i Türk topraklarına katıyor. Dolayısıyla e, üç tane kılıcı var e, Timur'un. Çok kıymetli. E, dış kaplamaları yakutlar, elmaslarla donatılmış. Üç tane kılıç e, ve İzmir'in Türk işgalinden, şey Yunan işgaline e, maruz kaldığını duyan e, Özbekli kardeşlerimiz Buhara'dan e, Timur'un bu üç tane kılıcını bir mana yükleyerek Türklere armağan etmek istiyorlar. Mustafa, evet, çok büyük risk alarak, evet, Mustafa Kemal'le buluşuyorlar.
Sovyet'in o dönemki büyükelçileri aracılığıyla.
Romanda geçiyor bu. Ve üç tane kılıcı ona teslim ediyorlar. Diyorlar ki bu Timur Ata'nın bize yadigarıdır. Duyduk ki İzmir Yunan işgalinde. Timur Ata'nın Türk topraklarına kattığı İzmir'i ona şans getiren bu kılıçlarla tekrar size de şans getirsin, düşman işgalinden İzmir'i kurtarın. Bu size şans getirsin ve bizim bir tek sizden ricamız var. Oraya girecek e, subay, er, her kimse ilk girecek e, Askere bir tanesinin verilmesini, ödül olarak verilmesini istiyoruz deniyor. Birini Mustafa Kemal kendisine e, getiriliyor ona. Biri İsmet İnönü'ye, İsmet Paşa'ya veriliyor.
İsmet Paşa'ya, evet.
Birinde diyor ki İzmir'e girecek ilk askere bu kılıç hediye edilecek diyor.
O da dolayısıyla bir süvari olacak ve dört nala girecek.
Evet.
Evet.
Evet e, ve öyle bir süvarimiz e, romanda var, giriyor.
Romanda var.
Çok detayına girmek istemiyorum.
Girmeyelim.
Girmeyelim.
Dört nala giriyor ve e, orada e, kılıcı Mustafa Kemal'in elinden alıyor.
Şey verme.
Büyük bir onurla, gururla. E, o üç şeyimizin, kılıcımızın öyküsü böyle.
Evet, roman aslında bizim Büyük Kurtuluş Savaşımız,
Yani,
Evet.
Büyük Taarruz ama içindeki e, öykülerden bir tanesi de bu.
Buydu, evet.
Evet.
yani eğer Fahrettin Altay'ın İzmir'e dört nala giren süvarilerinin hikayesini öğrenmek istiyorsanız
Dört nalayı bekleyin.
Dört nala oku.
dört nalayı bekleyin.
Evet, sonra e, orada milisler olmadan, Ege deyince, Batı deyince milislerimiz, efelerimiz olmadan olur mu?
Evet.
Olmazdı.
Hmm.
Nasıl ki Ankara'yı anlatırken seymenlerimiz vardı baş tarafta.
Hı hı.
E, Ege'yi anlatırken de e, efelerimiz olacaktı. Orada da muhteşem Yörük Ali Efe'miz devreye giriyor.
Yeni Pazarlı.
Evet, müthiş bir e, kahraman oradan çıkıyor. E, romanın belli bir bölümünü süslüyor. Onun kahramanlıklarıyla süsleniyor.
Burada şeyi anımsayalım mı Sayın Kavas'ı?
Evet, torunu, anneden e, torunu, e, eski valimiz Ayhan Kavas Bey, e, on, e, Yörük Ali Efe'nin torunu.
Uşak son dönem valimiz, torunu.
O da heyecanla bu romanı bekliyor. E, geri dönüşle.
Onun da çok ciddi katkıları oldu ama.
Evet, evet. E, geri
Bizi bilgi ve belge noktasında çok donattı.
çok donattı. Evet, kitap gönderdi oradan.
Böyle yolunda gidecek iş akıyor. Yani bilgi
Akıyor değil mi?
Evet.
geliyor, belge geliyor, çok şey geliyor.
Geri dönüş yaptı. E, ondan da bahsedeyim arzu ederseniz.
Söyleyelim tabii.
Evet, Ayhan Kavas Bey, e, hani burada ben e, kitabım adına ben konuşuyorum. Yazar olarak elbette ki mutlu oldum ama e, geri döndü, dedi ki kitap okuduktan sonra, ya Güner Hanım, ben müthiş bir şey okudum.
Hı hı.
Bir edebi kalem okudum. E, yani inanılmaz derecede keyif aldım. Çok sürükleyici bir dille, sürükleyici bir e, anlatımla müthiş bir eser çıkarmışsınız ortaya. Ne zaman çıkacak Dörtnala diye hemen arkasını <laughs> sordu.
Değil mi?
Dedim ki Sayın Valim, o da en kısa zamanda, evet en kısa zamanda o da çıkıyor.
Pek yakında.
Onlar da Dörtnala'yı bekliyorlar bu arada.
Ee, o zaman şeyi söyleyelim bence şimdi.
Söylemeyelim, merakta kalsınlar.
Söylemeyelim mi?
Söyleme. Her, her, her şey siz biliyorsunuz.
Ben biliyor muyum? <laughs>
Söyleyelim canım.
Söyleme.
Peki. Sonra bir, bu grup bunu bitirdi.
Evet.
Başka bir roman da yazıyor.
Evet. E, ben nasıl oldu bilmiyorum. Bakı e, benim e, şey ruhumu ele geçirdi herhalde. Durdurak bilmiyor.
Şaman.
<laughs> Şaman bir şeyle e, durdurak bilmiyor. E, bu savaşların ana e, nasıl söyleyeyim, ana günü mü diyelim, e, başlama kararı mı diyelim, e, savaşları yapmaya karar verildiğinin bir tek gününü mü diyelim, onun adına ne diyelim?
Kızılca Gün değil.
Kızılca Gün, evet, o bir tek günün romanı yazılıyor.
Evet.
Yani bir iki büyük taarruzu, yani bu milletin kurtuluşun ve cumhuriyetinin kurulmasının e, ana günü olan Kızılca Gün'ün bir tek günün romanını yazıyoruz şu an hep beraber. E, bayağı da mesafe kat ettik. Onu da e, onu da biraz söylemesem olmaz.
Çok anlatmaya var.
E, galiba o da müzikal olarak sahnelenecek. Öyle e, sinyal aldım. Öyle bir görüşmelerimiz var. Onu da sahnelerde göreceğiz müzikal olarak.
Şunu, şunu söyleyelim, sıkça bir motto gibi kullanırım ben de, çok severim kuruluştan, kurtuluştan kuruluşa meselesidir. Ee, açıkçası e, Sakarya ile ve Dörtnala ile kurtuluş sürecimizi biz bizim adımıza tamamlıyoruz.
Evet.
Bu bitiyor ve aslında bu sefer kuruluş başlıyor. Neyin kuruluşu? Bu devletin yeniden, Cumhuriyet'in inşası meselesi.
Genç Cumhuriyeti. Evet.
Kızılcagün zaten e, bizim ritüelimizde, geleneğimizde e, yeni bir devletin ilan edildiği günün adıdır.
Evet, orada Seymenler ağırlıklı olarak.
Evet, yani bu, bu yirmi yedi Aralık
Fatma Bacı,
Seymenlerin hikayesi.
Seymenlerin hikayesi.
evet, Fatma Bacı'nın, e, Ahi Evran'ın, e, Ahi Teşkilatı'nın, e, Seymenlerin hikayesi bu.
Evet, evet.
Atatürk'le hemhal olmuş bir geleneğin e, hikayesi, o, onun romanı. Evet, ben sözü sizin elinizden aldım ama.
Yok yok, ben, ben tam da tam tam da yok, bu kadar söyledik.
Ben söylemeyelim demiştim.
Tamam, bu kadar söyledik.
Tamam.
Evet, Kızılca Gün'de e, bir tek günün romanı, o da gümbür gümbür geliyor bunun arkasına.
Geliyor.
Sonra e, yeniden kuruluşun.
Sonra Cumhuriyeti inşa edeceğiz hocam.
Evet.
Söz aldım size defalarca. Şimdi ekran önünde de söyleyin. Çünkü biz Cumhuriyeti ilan edeceğiz ama Cumhuriyet'in esas olarak bütün kurumlarıyla, sanatıyla, kültürüyle, kentleriyle inşası meselesi var. Oturup bunu birlikte yazmaya devam edeceğiz.
İnşallah Allah ömür verir inşallah.
Verirse.
O gün e, onu da bunun akabinde tekrar ele alır. Bunu da o şekilde götürürüz. Bir de e, bu romanları biraz önce ben hani yüz yılın içerisinde yazılmış roman diye böyle ağzımı doldura doldura söyleyemiyorum.
Hı hı.
Böyle bir e, belki gözümüzden kaçan bir iki eser vardır, roman vardır düşüncesiyle ama siz yüz yılın romanı, yüz yılın içerisinde yazılmış Halide Edip'ten sonra hemen hemen ilk savaş romanı.
Tabii.
Başka konu, başka romanlarda da geçiyor yani ama arka planda dekor olarak kullanıyor romanı.
Onlar geçiyor. Bu kendisi.
Bu romanın e, savaşın kendisi yirmi iki gün yirmi iki gece bir, yani ilk kurşundan son kurşuna varıncaya kadar o süreç anlatıldığı için e, Sakarya Savaşı'nın tam anlatıldığı için tek romanı.
Kendisi.
Son elli yılın diyorum.
Evet.
Siz e, son seksen yılın, yüz yılın e, romanı diye söylüyorsunuz.
Yüz yıl. Yüz yıl.
Elbette ki gözden kaçanlar bir roman, yani hepsini yazacak olsak ciltler dolusu ortaya hikayeler.
Başka bir şey olur. O roman olmaz.
O roman olmaz.
Evet.
Belgesel olur.
Onun için
Roman.
Belgesel olur.
evet, e, Roman tadında ben bu kadar yazabildim. Yazılması gerekir.
Bu kadar da yazılırdı.
Bu kadar.
Bu kadar da yazılırdı.
Bu kadar yazılır. Ha, eksiği e, hata değil. Eksiği olan varsa, şu da ele alınmalıydı denilen bir nokta varsa onu da e, diğer yazar arkadaşlarımız fırsat verelim. <laughs> Onu da onlar
Onlar yazsınlar.
Bu böyle bir rekabet başlatmış olsun aslında.
yazsınlar ve raka,
Hmm.
Çünkü kuruluşun, kurtuluşun romanı
rekabet olsun. Evet. Rekabet, evet.
Yüzlerce yazılmaz canım.
yüzlerce yazılmalı.
Evet,
Tabii.
Yani
layık.
Tabii.
Çünkü
Amerikalılar bir bağımsızlık savaşı üzerine belki yüzlerce
yüzlerce
Yüzlerce film
film,
evet.
çekiyorlar tabii.
binlerce roman, onlarca, yüzlerce belgesel yazmışlar.
Evet, evet.
Doğu toplumunda, yani bakın Batı medeniyetinden gelmeyen bir Doğu toplumundaki ilk halk devrimi, halkın ilk defa egemenlik haklarına kavuşması ve millet olması ve bunu biz başarmışız.
Tabii.
Çok önemli.
Tabii.
Dünyada da yani örnek olmuşuz.
Bütün maz- mazlum milletlere de örnek olacak şekilde.
Yani hep Metin Başkan'la konuşurken de onu söyleriz. Yani Ankara mazlum milletler için bir deniz feneridir. Aydınlanmanın başkentidir. Yani Ankara, Ankara'dan çok fazlasıdır.
Tabii.
E bunun romanını da yazmak lazım. Yoksa gençlere, halka anlatamıyoruz.
Evet, her zaman şu, şunu söylüyoruz. Biz şu gördüğünüz nesil son gazinin sesini duyan nesiliz.
Değil mi? Bizden sonra sesleri bitiyor.
Bizden sonra yok. Yani gazinin sesini e, duyanımız kalmayacak bizler öldükten sonra.
Evet.
O nedenle geriye sadece edebi eserler ve görsel eserler, müzikler, şunlar bunlar kalacak. O nedenle e, benim buradan açık ilan çağrım.
Hı hı.
E, bu işi rekabete dökelim.
Hı hı.
Bir değil, iki değil, üç değil, yüzlerce Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz ve Kurtuluş Savaşı, yüzlerce filmimiz, sinemamız, adı neyse artık müziğimiz olsun, yazarlarımız ortaya çıksınlar, rekabet halinde bu işi her birimiz bir tarafından tutarak geleceğe, gelecek nesillere güzel edebi eserler bırakalım.
Evet. Evet Muratçım, kapatalım.
Evet. Kapatalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, şeyi de söyleyelim, e, bir anımsatma. Ee, dostlarımız bu kitabı e, Ada Kitabevi'nden, Ada Kitabevi'nin Ankara'da yanılmıyorsam dört ya da beş e, şeyi var, e, şubesi var. Oradan edinebilirler. Aynı zamanda Ankara Kulübü Derneğimizden de e, bize ulaştıklarında buradan da temin edebilirler e, diyorum.
Evet.
Sen kapat.
Sen açtın, ben kapatayım. Tekrar ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bu çok büyük bir emek, çok büyük bir e, sanat. E, bunu kazandırdığınız için size minnettarız. Evet sevgili KIZILCAGÜN T V izleyicilerimiz, bir başka Demedik Demeyin programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.